Merhaba sevgili Kayserispor taraftarı. Uzun bir aranın ardından Kayserispor takımı Alanyaspor ile Süper Lig mücadelesine çıktı. Dün hep birlikte bu mücadeleye şahit olduk. Yönetim kurulumuzun ilk resmi maçı Gençler Birliği kupa elemesiydi biliyorsunuz. Ancak deplasmanda yine yalnız bırakmadık. Bütün yönetim kurulu olarak Alanya'da yerimizi aldık. Sevgili Kayserispor taraftarları da deplasmanda takımına destek verdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Heyecanlı ve bol mücadeleli bir karşılaşmaydı. Kayserispor olarak iyi bir mücadele verdik. Eksik bir oyuncumuz vardı biliyorsunuz, stoperimiz Hüseyin. Ama ona rağmen bütün futbolcularımız üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirdi. Tabii maçın geneline baktığımızda dün Çağdaş Hocam tek tek maç sonu açıklamalarında maçın kırılma anlarını ve mücadele anlamında taktik gereksinimlerini izah etti. Ben teknik açıklamalardan ziyade maçın yönetimiyle ilgili birkaç cümle kurmak istiyorum. Tabii moralimiz bozuk, üzüntü verici bir karşılaşmaydı. Hakem yönetimini hep birlikte izledik. Biz kulüp olarak ve yeni yönetim olarak hakem hatalarını ya da hakem kararlarını eleştirmeyeceğiz. Hakemlerle ilgili konuşmak istemiyoruz. Hakemlerden sadece bazı pozisyonlarda farklı düşündüğümüzü belirtmek istiyorum. Özellikle yediğimiz birinci golden sonra bir VAR çağrısı geldi biliyorsunuz hakeme. Buna rağmen golün devamına, yani golün onayına karar verdi hakem. Ben burada farklı düşündüğümü belirtmek istiyorum. Ancak yeni talimatname gereği, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni talimatnamesi gereği artık hakemler hakkında konuşmak yönetici açısından ve yönetim kurulu açısından, hatta teknik direktör ve futbolcu açısından dahi biliyorsunuz olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Çok sayıda taraftar yönetim kurulumuzdan ve benden açıklama bekliyor. Ancak bizi mazur görmelerini rica ediyorum. Bir süre hakemler hakkında açıklama yapmayacağız. Üzüntülerimiz ve hep birlikte yaşadığımız bir hayal kırıklığı var. Taraftarlarımızı anlıyorum. Ben de gerçekten çok güzel bir güne uyanmadım. Ama takımımızı daha da geliştirip oyun anlamında ve mücadele anlamında daha üst seviyelere çıkarıp yönetimi de, hakem yönetimini de hesaba katarak sonuca ulaşmak anlamında bazı çabalarımız olacak. Bu yüzden maçı genel anlamda şöyle değerlendirelim. Yönetimi, hakem yönetimini bir kenara bırakalım. Gerçekten arkadaşlar çok mücadele ettiler. İstatistiklere baktığınızda sonuç istatistiklere yansımıyor. Çok daha başka bir sonuç olabilirdi. Ancak 3-1 yenildik. Bu noktada önümüzdeki maçlara bakacağımızı ve bu maçı hızlı bir şekilde unutacağımızı belirtmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta Karagümrük maçıyla bunu telafi edeceğimizden hiç şüphem yok.